Atapuro ve Kasaba TV'nin hazırladığı Kasaba'nın Nabzı programına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Silivri Belediye Meclis Üyesi aday adayı Deniz Edis var. Deniz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasıl?
İyiyim, teşekkür ederim. Hemen hızlıca programa geçiyorum. Deniz Edis kimdir, ne iş yapar?
Deniz Edis kimdir? 1988 yılında Silivri'de doğdum. Samsunluyum. Yaklaşık 1965 yılından beri Silivri'de ikamet eden bir ailenin en küçük evladıyım. Evliyim. Bir kızım bir oğlum var. Sizin de bir kızınız olacak bu arada. Sosyal medyadan takip ediyorum. Tebrik ederim. Sağlıkla, sıhhatle inşallah dünyaya gelir.
Teşekkürler. Sağ olun.
Silivri'de esnaflık yapıyorum. 2010 yılından beri elektrik elektronik sektöründe. Kendi işletmemde çalışıyorum. Silivri Samsunlular Derneği'nde dernek kurucu üyelerinden bir tanesiyim. Aynı zamanda halihazırda dernek genel sekreteriyim. Dernek Gençlik Kolları Başkanıyım. Bayağı bir aktif görevim var Samsunlular Derneği'nde.
Onun haricinde de siyaset var.
Onun haricinde evet siyaset var. Siyasete gelecek olursak liseye giderken Ülkü Ocakları'yla tanıştım. Aslında evveliyatı da var da. Evveliyatını da şöyle anlatmak isterim. Ben çocukken benim rahmetli abim var. Evimizin duvarına rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in fotoğrafını asmıştı. Ben de tanımadığım için abi bu amca kim demiştim. Abim de bana başbuğumuz Alparslan Türkeş demişti. Oradan bir sempatimiz oluştu. Liseye giderken Ülkü Ocakları'yla tanıştım. Daha sonra partinin içerisinde görevler aldım. Ali Bey Mahallesi Mahalle Başkanlığı yaptım. Ülkü Ocakları yönetiminde bulundum 2015 yılında. Ondan sonra 2019 yılında ben geçen dönemde meclis üyesi adayıydım bu arada. 2019 yılında tekrardan meclis üyesi adayı oldum. 17. sıradan meclis üyesi adayıydım. Volkan Başkanımızla beraber seçim çalışmalarına katıldık. Allah'a şükürler olsun. Belediyeyi de kazandık. Silivri'yi hizmetlerle taçlandırdık. Daha sonra ilçe yönetimine dahil oldum. Meclis üyesi olamadık. İlçe yönetimine girdim. 2020 yılında yapılan kongrede ilçe yöneticisi oldum. Daha sonra ilçe başkanımızın takdirleriyle teşkilatlardan sorumlu ilçe başkan yardımcısı oldum. Meclis üyesi aday adaylık başvurumu yapana kadar teşkilat başkanlığı görevimi devam ettirdim. Bu seçimde de tekrardan meclis üyesi adayı oldum. Aday adayı oldum.
Geçen sefer listeye girmişsiniz 17. sıradan.
Evet.
Nedir bu ısrar, meclis üyesi aday adayı olmanızın sebebi?
Şimdi şöyle, ben Silivri'de doğdum. Silivri'de büyüdüm. Silivri'nin sokaklarında koşturdum.
Çocuklarım Silivri'de doğdu. Anamın babamın mezarı Silivri'de. Biz de ölene kadar Silivri'de yaşayacağız. Silivri'ye bir borcum olduğunu düşünüyorum. Silivri'ye hizmet etmek istiyorum. Onun için bu anlamda tekrardan başvurdum. Bir diğer konuya da gelecek olursak, dediğim gibi az önce konuşmamın başında belirttiğim gibi Silivri Samsunlular Derneği'nde çok aktif bir görevim var. Oradaki arkadaşlarımızın oturup birlikte istişare ettik. Yönetimdeki arkadaşlarımızla, dernek başkanımızla. Böyle bir niyetimin olduğunu kendilerine belirttim. Onlar da benim arkamda olduklarını, beni desteklediklerini belirttiler. Böyle bir kararın çok iyi olduğunu bana aktardılar. Onun neticesinde adaylık başvurumu yaptım. İlçe başkanımızla da görüştük. Böyle bir niyetim olduğunu kendisine belirttim. O da olumlu karşıladı. Tabii ki yapabilirsin dedi. Başvurumuzu verdik. 27 Kasım'da dosyamı verdim. 27 Kasım'dan bugüne kadar da aday adayı olarak sahalarda çalışıyorum. Sabah 6'dan yaklaşık gece 12.30'a kadar. Yani orada çok kalıp bir söylemim var benim. 31 Mart'a kadar çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmayacağız dedik. O şekilde devam ediyoruz.
Ola ki listelerde yer almadın.
Hiç önemli değil.
Kırgınlık, küskünlük,
Hayır, kesinlikle olmaz. Yani orada tabii ki takdiri ilçe başkanımızın gerekli üst kurulların, bizim listedeki yerimizi belirleyecek olanlar onlar. Bize nereye uygun görürlerse biz orada geçen seçim olduğu gibi 17. sıradayken de yine gece gündüz çalıştım. Bu seçimde beni nereye koyarlarsa, listeye de koymazlarsa ben yine gece gündüz çalışacağım. Çünkü burada ortada yapılmış olan bir emek var. 5 yılda Silivri'nin geldiği nokta belli. Bir 5 yılda Volkan Başkanımızın Silivri'ye hizmet etmesi için ben elimden geleni, listeye beni yazsınlar yazmasınlar, listede kaçıncı sıraya koyarlarsa koysunlar, isterse 28. sıraya koysunlar, hiç önemli değil. Ben gece gündüz çalışmaya devam edeceğim.
siyaseten bir hedeflediğiniz bir yer var mı?
Siyaseten bir hedeflediğim yer tabii ki yani herkes bulunduğu yerin üstüne daha fazla bir şeyler koymak için inandığımız bir dava var. Bu davaya daha fazla hizmet verebilmek için hedeflediğimiz yer var tabii ki. Yani gözümüzü ileriye dikeceğiz ki hedefimiz büyük olacak ki oraya gidebilelim. Yani bir şeyi hani başlamak bitirmenin yarısıdır diyorlar ya. Ya önce bir şeye niyet edeceğiz. Kendimiz o yolda ilerleyeceğiz. Dolayısıyla siyasi hedeflerim tabii ki var.
Silivri'yle ilgili düşünceleriniz neler? Silivri'de eksikler neler? Ne gibi projeleriniz var diye sorsam.
Şimdi proje anlamında şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Volkan Başkanımızın önümüzdeki günlerde proje lansmanı yapacak. O projelerine böyle az çok bir göz ucuyla baktım ve beni çok heyecanlandırdı. Onun için ben Volkan Başkanımızdan önce bu proje anlamında bir şey söylemeye çok uygun bulmuyorum. Önümüzdeki günlerde Volkan Başkanımız Silivri ile bu önümüzdeki 5 yılda yapacağı projeleri paylaşacak.
Silivrlilere yani önümüzdeki 5 yılda çok muhteşem projeler var. Onu söyleyeyim Silivrili vatandaşlarımıza.
Dilinden çıkmıyor bir türlü, alamadık o zaman. Söylemiyorsun.
Yani onu başkanımızın söylemesini daha uygun buluyorum.
Aralarında hiç senin de fikrinin olduğu proje var mı?
Tabii ki biz projelerimizi başkanımıza iletiyoruz. Başkanımızla birlikte istişare ediyoruz. Uygun bulduklarını o da değerlendiriyor.
Yani aralarında sizin de projeleriniz var o zaman.
Tabii ki.
Volkan Yılmaz'ın bu 5 yıllık süreç içerisinde ve daha önce tanışıklığınız var mı bilmiyorum ama eksik bulduğunuz bir yönü var mı?
Şimdi daha önce tanışıklığımız var mı? Var. Volkan Yılmaz bizim abimiz. Her şeyden önce. Silivri Belediye Başkanı. Ondan öncesinde bizim abimiz. İki defa milletvekili adayı oldu. Orada da yine kendisiyle gece gündüz çalıştık. Hatta 16. sıradan milletvekili olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aileme dedim ki ya 16. sıradan milletvekili oldu bizim abimiz ama çok çalışıyor. Yani bizim mutlaka buna oy vermemiz lazım. Ailemizin içerisinde de tabii ki, ailem dediğim sülalemizin içerisinde farklı siyasi görüşlere olan insanlar var. Yani onları bu anlamda ikna etmek için gerçekten o zaman da Volkan Başkanımızın çalışmalarını milletvekili adayıyken çok takdir ediyorduk. Aileme bu şekilde ikna ettim. Dedim ki çok çalışıyor. O yüzden Volkan Başkanımıza oy vermemiz lazım. 16. sırada olmasına rağmen çok çalışıyor. Volkan Başkanımız gerçekten bu işi güzel yapıyor. Milletvekili adaylığında da daha öncesinden tanışıklığımız var mı? Var. Onu bitirelim. Şimdi sorunun devamına gelecek olursak şöyle 5 yılda Silivri'ye çok güzel hizmetler yaptı. Bir kere icraatleri vaatlerinin çok çok kat ve kat üstüne çıktı. Şimdi bazı belediye başkan adayları belediye başkanı adayı olurken bir proje kitapçığı sunarlar işte şehirde yaşayan vatandaşlarımıza diyeyim. Proje kitapçığında belli projeler olur. Ben belediye başkanı seçilirsem bu projeleri yapacağım. 5 yılın sonunda da o proje kitapçığını saklamak için yer ararlar. Ama biz bunu gururla açıp gösteriyoruz şu anda. Gittiğimiz seçmenlere de, o istediğimiz seçmenlere de gururla açıp gösteriyoruz. Çünkü Volkan Başkanımız 2023 yılında, 2019 yılında 2023 yılına doğru dev projeler diye açıkladığı projelerin hemen hemen %95'ini gerçekleştirdi. Bunun haricinde onun kat ve kat projelerinde, o günkü lansmanda olmayan projelerini de kat ve kat gerçekleştirdi. Dolayısıyla ben her şeyden önce Silivri'de yaşayan bir vatandaş olarak Volkan Başkan'a teşekkür ediyorum. Sabahın 6'sından gecenin 2'lerine 3'üne kadar tek derdi Silivri'ye hizmet etmek olan bir belediye başkanı.
Bir eksik yönü yok mu? Yani <laughs> tamamen mükemmel bir belediye başkanı mı yani?
Bence yok. Yani şu anda ben çarşıda pazarda gezerken kamuoyu yoklaması yapıyorum. İşte birisine selam verdiğim zaman ya selamünaleyküm nasılsın dediğim zaman ikinci sorum seçimleri nasıl görüyorsun? Volkan Başkan'ı nasıl görüyorsun diye soruyorum. Seçim sürecinde olduğumuzdan dolayı. İnsanların teveccühü çok yüksek.
Volkan Başkan'a. Herkes diyor ki Volkan Başkan çok çalışıyor. Yani Silivri tarihinin gelmiş geçmiş en çalışkan belediye başkanlarından bir tanesi Volkan Yılmaz.
Siyaseten örnek göstereceğiniz, kendinize rol model olarak biçtiğiniz biri var mı?
Yani bu konuşmanın arkasında tabii ki söyleyeceğimi siz de tahmin edebiliyorsunuzdur.
<laughs> Volkan Yılmaz o zaman yani.
Tabii ki Volkan Yılmaz şöyle yerel siyasette bizim örnek aldığımız, takip ettiğimiz kişiler var. Bunu örnek verecek olursam bizim elimizden tutup parti binasından içeriye sokan benim abim Samsunlular Dernek Başkanı Bilen Aşçıoğlu. Örnek aldığım kişilerdendir Silivri'de. Kendisini çok severim, sayarım.
Sana da tesbih hediye etti mi?
Etti. Hatta
Silivri'de bir tesbih bana hediye etmedi arkadaş.
galiba montumun cebinde.
Sana da şurada 4 kişi ekibiz, bize de hiçbir tesbih yok.
O zaman benim size sözüm olsun.
<laughs>
Benim de bir nacizane tesbih koleksiyonum var.
Yani 15 yıldır adamdan tesbih bekliyorum.
Tamam. Benim de bir nacizane tesbih koleksiyonum var.
<laughs>
Hepinize birer tane ben de tesbih hediye edeceğim o zaman.
Teşekkürler. <laughs> Aktüel sorularımız var şimdi. Programa hakimsindir, izlemişsindir daha önce.
Evet, izledim.
Hemen onlara geçeyim hızlı hızlı.
Severek izliyoruz.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler. 90'lar mı 2000'ler mi?
2000'ler.
Neden?
Neden 90'larda? Şimdi 88 doğumluyum. 90'larda biraz daha çocukluk dönemimizdi. Yani çok aklımız başımızda olmadığı dönemler ama 2000'lerde çok güzel anılarımız var. Abinin Sayın Eren Ermiş arkadaşımızla da bunun anılarımızın içerisinde çok güzel anılarımız var. Dolayısıyla 2000'ler.
Geçmişe dair özlem duyduğun şey var mı?
Şimdi biz bazen kendi arkadaşlarımızla bunu konuşuyoruz. Yani önceden şöyle, mesela cep telefonu yoktu ama herkes birbirini bulabiliyordu. Hatta geçen gün bunun bir sohbeti oldu. Şu anki sahilde bir çay bahçesi vardı. Orada yuvarlaklar vardı bilirsiniz. Bizim orası buluşma noktamızdı. Mesela oraya giderdik, orada buluşurduk. Yani telefon, evet.
Teşkilatın buluştuğu nokta oralar o zaman.
Yani cep telefonu yoktu ama daha iyi irtibat kurabiliyorduk.
<laughs>
O günleri özlüyorum açıkçası.
Burcunuz nedir?
Aslan.
Şiir sever misiniz?
Şiir severim.
Okuturum o zaman.
Okumam.
<laughs>
Okuyamam daha doğrusu. Okumam demeyeyim diye kestirip atmayayım çünkü biraz heyecanlıyım yayın dolayısıyla.
Sevdiğin diğer abilerinden bir tanesi var. Kamil Bilici, o okuyor.
Evet.
Sürekli okur.
Arada sırada bize de okuyor.
<laughs>
Onu da çok severim. Selam olsun.
Şimdi en sevdiğin siyasetçi diyeceğim. O kadar Volkan Yılmaz övgüsünden sonra başka bir isim gelir mi bilmiyorum.
Yani evet, Volkan Yılmaz, yani bu anlamda şöyle bakın, ben bunu yani yerel seçim var. Volkan Yılmaz belediye başkanı adayı. Volkan Yılmaz'ı burada çok nasıl diyeyim?
Güzelleme noktasında.
Yani Volkan Yılmaz'a çok güzelleme yapıyormuş gibi olmayayım ama yani hamaset yapmayayım. Gerçekten Volkan Yılmaz yani Silivri'nin dertleriyle dertlenen birisi. Ya ben yolda bir bozukluk gördüğüm zaman ben bununla dertleniyorum. O yüzden kendimi de böyle Volkan Yılmaz'a biraz yakın görüyorum.
En sevdiğiniz sanatçı ve şarkısı nedir?
En sevdiğim sanatçı ve şarkısı
Ahmet Ermiş deme de.
Ahmet Ermiş Bile Bile.
<laughs>
Ona da selam olsun. Çok beğeniyorum şarkılarını. Geçen gün Samsun'a giderken ya arabada şarkısını dinledik. Kendisine de videosunu attık arabada giderken.
En mutlu gününüz?
En mutlu günüm çocuklarımın dünyaya geldiği gün.
Maşallah, Allah sağlıklı sıhhatli bir ömür versin inşallah.
Allah razı olsun. Darısı başına inşallah.
En sevdiğiniz takım?
Samsunspor.
O zaman hemen bunun ardından bir soru sorayım. Samsunspor mu, Silivri Spor mu?
Çok zor bir soru.
<laughs>
Ben bir kere Samsunsporluyum. Hani şöyle işte bazıları büyük takımları tutar, İstanbul takımlarını, hep ikinci takımıdır Samsunspor. Birazdan telefonumun ekranı gösteririm. Telefonumun ekranı Samsunspor logosu. Twitter hesabımın kapak fotoğrafı Samsunspor logosu.
Telefonun ekranını göstermeden alalım. Zaten bir sorum daha var o zaman. Hemen onun peşine de onu alırız yani.
Alalım.
<laughs> Samsunspor'un
Silivrispor'la alakalı da onu söyleyeyim. Silivrispor tabii ki yaşadığımız şehrin takımı. Silivrispor'un her galibiyetine biz gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Ama dediğim gibi nasıl bazı arkadaşlar Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı tutup Silivrispor'un galibiyetinde mutlu oluyorsa, ben de bu anlamda <clears throat> Silivrispor'un galibiyetiyle mutlu olan bir Silivri'de yaşayan vatandaşım.
telefonu hazır almışken hem Samsunspor logosunu görürüz. Bir de sorularımızdan bir tanesi klasikleşen
Şimdi önce Samsunspor logosunu göstereyim.
1965 Samsunspor.
Evet.
Eşiniz telefonunuzda nasıl kayıtlı?
Güzel soru.
<laughs>
Bol A ile aşk diye kayıtlı. Bol, evet, en başta olması da.
İlk başa çıksın diye mi? Aşk yazıyor. Yani bayağı aşk.
Şimdi bir tane daha hangi numara kayıtlı olduğunu göstereyim.
<laughs> Bir tane daha derken? <laughs> İki hattım var.
Hemen göstereyim. Müstakbel bir kız babası olarak ne demek istediğimi anlayacaksın.
He kızın.
Bu da kızım.
O da pamuğum diye kayıtlı.
Evet, ben kızımı pamuğum diye seviyorum. Onun için kızım da pamuğum diye kayıtlı.
Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Siyasette en ilginç bir anınız var mı böyle?
Yani siyasette bir anım var mı? Ya çok var aslında siyasi anım ama mesela şeyi unutamıyorum hiç. 2014 seçimlerinde, yerel seçimlerinde bir konvoy yapmıştık. Fatih Kınalı abimiz belediye başkanı adayıydı.
Belediye başkan adayıydı.
Orada da çok çalıştık. Gece gündüz mücadele ettik. Bir konvoy yapmıştık. Şu anki mevcut festival alanında toplanıp bir konvoy yapmıştık ve Silivri'nin bütün beldelerini turlamıştık o konvoyla. Ya ben o gün demiştim ki biz herhalde seçimi kazandık.
<laughs> O kadar bir inanç oldu ya.
Ya o benim böyle siyasette ama çok yani kalabalık bir konvoydu. Onun için o günü unutamıyorum yani. O gün dedim ki herhalde biz seçimi kazandık.
Son olarak Silivrilere ne mesajınız var?
Silivrililere mesajım nedir? Şöyle söyleyeyim. Konuşmamın başında belirttiğim gibi ben Silivri'de doğmuş, Silivri'de büyümüş, evlatları Silivri'de dünyaya gelmiş, anasının babasının mezarı Silivri'de olan ve yaşayacak başka hiçbir yeri olmayan, kendi memleketim olan Samsun'a bile gidip Silivri'ye geldiğim zaman şöyle bir oh çeken bir Silivrili vatandaşım. Dolayısıyla Silivri'de ben bozuk yol gördüğüm zaman bile dertlenen, bunu takıntı haline getiren birisiyim. Onun için ikinci 5 yılda biz birinci 5 yılda yaptığımız hizmetlerin bile kat kat fazlasını yapacağız. Bu konuda müsterih olsunlar. Volkan Başkanımızla ikinci dönemde yola devam edeceğiz. Bütün Silivri'de yaşayan vatandaşlarımızın desteklerini bekliyoruz, oylarını bekliyoruz, teveccühlerini bekliyoruz.
Hepsine, bütün Silivri'de yaşayan vatandaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Size de böyle bir program yapıp bizi Silivri'de yaşayan vatandaşlarımıza kendimizi ifade etmemize fırsat verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Katıldığınız için sağ olun, var olun. Kasaba'nın Nabzı'nın bugün de sonuna geldik. Konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Silivri Belediye Meclis Üyesi aday adayı Deniz Edis'e katıldığı için teşekkür ederiz.